Sadece 3 doğal malzeme kullanarak oldukça rahatsız edici olan ve hayat kalitesini zorlayan, yıpratıcı bir deri rahatsızlığı olan uyuzun tedavisi için krem tarifi sizlerle. İlk olarak bir yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi yağını kabın içerisine alıyoruz. Üzerine yarım çay kaşığı kadar kükürt ekleyip iyice karıştırıyoruz. Eğer Hindistan cevizi yağı sıvı halde ise daha kolay olacaktır. Ancak bu şekilde donmuş ise karıştırarak eriyecektir. Beklemek istemiyorsanız ise Hindistan cevizi yağını benmari usulü buharda eritip de kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı bu tarif için hem cildi besleyici hem de krem etkisi yapacak doğal bir bağlayıcı olarak kullanıyoruz. Hindistan cevizi yağı ve kükürt iyice karışana, Hindistan cevizi yağı sıvılaşana kadar güzelce karıştırın. Kükürt uyuz canlısının en sevmediği ürünlerden biri olup deriden kaçmasını sağlamaktadır. Zaten tedavi için verilen kremlerin içerisinde de kükürt yer almaktadır. Uyuz canlısı deriden maalesef herhangi bir kendiliğinden gitmemektedir. Uygulanan krem tedavilerinde zaten amaç uyuz canlısının bu kremler ile vücuttan ayrılmasını sağlamaktır. Biz de aynı amaçla bu krem tarifini paylaşıyoruz. Bu yüzden derinin temiz olması, ayrıca kıyafetlerin, yatak çarşaflarının yüksek sıcaklıkta yıkanarak düzenli değiştirilmesi ve temizlenmesi önemlidir. Uyuzun geçmesi için evdeki tüm kişilerde tedavi uygulanmalıdır. Tarifini verdiğiniz kremi banyo yaptıktan sonra temiz vücuda günlük olarak uyguladığınızda etkisini göreceksiniz. Kükürt ve yağ iyice karıştırdıktan sonra uyuz böceğinin en sevmediği bir diğer ürün, bir tatlı kaşığı kadar çay ağacı yağı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Uyuz kremini iyice karıştırdıktan sonra artık kullanıma başlayabilirsiniz. Temiz deri üzerine uyuzlu bölgeye sürebileceğiniz gibi tüm vücuda aynı anda uygulamak, uyuz böceğinin bir farklı alana bulaşmadan vücuttan atılmasını sağlayacaktır. Uyuz kremi tarifimizi beğendiyseniz Harika Ev İşleri kanalımıza abone olabilir, benzer doğal krem ve tedavi yöntemleri için bağlantılara tıklayarak ilgili videoları göz atabilirsiniz.